Merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün ana metal sanayi sektörünün hisselerini inceleyeceğiz. Burada yirmi dört adet hisseden yedi tanesini ele alıyorum. Bunların isimleri Borusan, Çemtaş, Erbosan, Kocaer, Sarkuysan ve Yükselen Çelik. Değerli arkadaşlar, bu yedi ana metal sanayi hissesinden öne çıkanları belirleyelim. Ancak önümüzdeki dönemde durgunluk ve enflasyon dolayısıyla bu sektörün bir parça dezavantajlı olabileceğini düşünüyorum. Bu sektörde ilk üç aylık karlara baktığımızda bir negatiflik söz konusu. Hemen hemen hepsinde. Bir tek Borusan'da faaliyet karı yükselmiş. Zaten o da fiyat olarak bir hayli fiyatlandı. Şimdi bunlar üzerinde tek tek duralım ve bir sonuca varmaya çalışalım. Değerli arkadaşlar, Borusan yüz lira fiyatından kısa sürede iki yüz yirmi iki lira seviyesine soluksuz olarak neredeyse yükseliyor. Şimdi şurada iki günlük bir dinlenme yapmış. Şurada bir iki günlük dinlenme, yine şurada üç günlük bir dinlenme. Bu şekilde e, hareket ediyor. Son günlerde de yine tırmanışını devam ettiriyor. Şimdi Borusan'da bizim hedef fiyatımız temel olarak iki yüz seksen sekiz lira. Şu anda fiyat iki yüz yirmi iki lirada. Demek ki bir miktar daha yolu var. İlk üç ayda güzel kar getirdi. Bundan sonra karları iyi olabilir. Arkadaşlar burada iki yüz yirmi iki liradan iki yüz seksen sekiz liraya kadar pay var. iki yüz seksen sekizin üzeri artık pahalı hale gelecek. Ancak şirket hissesi yüz liradan şu iki yüz yirmi iki liraya kadar yükseldiğinde şu ortalamalardan oldukça uzaklaştı. Dolayısıyla risk var. Ortalamalara doğru burada olduğu gibi bir yakınsama riski var. Arkadaşlar şirket verimlilik bakımından sektördeki diğer öne çıkanlar kadar verimli bir şirket değil. Cari oranı makul seviyede. Çok küçük de bir döviz eksisi var. O da sanırım problem olmaz. Durumu bu şekilde. Evet, Borusan'da iki yüz lira seviyesinde bir ara aralık gerçekleşti. Bunu da gözlemliyorum. Bu söylediklerimin dışında söyleyecek başka bir şey şu anda bulamıyorum. Ve bunu geçiyorum değerli arkadaşlar. Evet, Çemtaş.
Çemtaş ana metal sektörünün verimli kağıtlarından birisi. Burada döviz artısı da bulunuyor. Hedef fiyatımız Çemtaş'ta on altı lira ve şu anda fiyat sekiz nokta yetmiş bir seviyesinde gözüküyor. on altı lira eski zirvesinin de üzerinde değerli arkadaşlar. Ancak Çemtaş'ta ilk üç ayda bilanço çok iyi gelmedi. Beklentinin altında kaldı. Bu sebep dolayısıyla altı aylık bilançoyu da belki dokuz aylığı da görmek gerekebilir. Takip etmemiz lazım. Burada döviz artısı olması ve hedef fiyatının oldukça altında bulunuyor olması dolayısıyla avantaj var. Ve şirketin nakdi de iyi arkadaşlar. Cari oranı dört seviyesinde. Yatırım yapılabilir. Geri çekilmelerde alım yapılabilir. Ancak altı aylık ve dokuz aylık karlarını da ben şahsen görmek isterim. Burada üç aylık bilanço pek de düşündüğüm gibi çıkmadı. Evet, bunu da geçiyorum değerli arkadaşlar. Erbosan. Bu kağıt da tıpkı Çemtaş gibi hemen hemen benzer özellikler taşıyor. Değerli arkadaşlar, burada da hedef fiyatımız yukarıda. Evet, Erbosan'da hedef fiyatımız iki yüz yirmi altı lira. Şu andaki mevcut fiyatı yüz yirmi yedi buçuk lira seviyesinde. Şurada düşen bir trend var. Şurada da bir direnç var. Bu direnci geçebilirse belki ilave para girişi olabilir. Şimdilik yüz lira seviyesinden bir talebin geldiğini gözlemliyorum. Bu Erbosan'da da yine Çemtaş'ta olduğu gibi cari oran oldukça yüksek, nakdi iyi. Döviz bakımından negatifte değil. Bu da pozitifte. Ancak Çemtaş gibi ilk üç aylık bilançoda istediğimiz sonucu vermedi. Verimli bir şirket. Dolayısıyla Çemtaş'la bir tutuyorum. Bunu da altı aylık ve dokuz aylık bilançolarını görmek isterim. Burada teknik olarak bakarsak yüz liradan yüz yirmi yedi liraya bir hareket oldu. Belki bir parça geri çekilebilir. Şu şekilde bir hareket olabilir. Burada bir geri çekilme riski var değerli arkadaşlar. Fakat fiyat olarak temelde değerlendirdiğimiz fiyat, hedef fiyatımız iki yüz yirmi altı lirada. Burada da ileriye yönelik bir potansiyel var. Evet, bunu da geçelim değerli arkadaşlar. Şimdi Kocaer Çelik. Bazı arkadaşlar bunu soruyorlar arada bir. Kocaer Çelik'te verimlilik düzeyi totalde Çemtaş ve Erbosan kadar değil, bir parça düşük.
Burada esas faaliyet karında bir ilerleme sağlanamadı ilk üç ayda. Değerli arkadaşlar, şirketin öz sermaye karlılığı sektörün ortalamasında. Kocaer'de bir döviz artısı var. Burada olumlu olabilecek bir nokta o. Döviz artısı var. Döviz yükselirse bir parça olumlu etkilenebilir. Cari oran nakdi normal seviyede. Evet, Kocaer'de hedef yirmi bir lira değerli arkadaşlar. Şu anda fiyat on altı nokta otuz bir lira seviyesinde bulunuyor. Hedef fiyat şurası yirmi bir lira. Zaten orası bir direnç seviyesi. Oraya gelirse fiyatını bulmuş olacak. Üzerine çıkarsa pahalı hale gelmiş olacak. Şurada bir düşen trend var ve henüz bu düşen trend yükselen trende dönüşmüş değil. Videomun başında belirtmiştim. Ekonomik durgunluk dolayısıyla ve durgunluğa eşlik edecek olan yüksek enflasyon dönemi dolayısıyla ana metal şirketi sektörleri biraz dezavantajlı olabilir. Bu sektörde fiyatını bulan hisselerde daha yukarıya bir hareket şahsen bekleyemem. Evet değerli arkadaşlar, Kocaer'i de değerlendirdik. Şimdi devam edelim. Geldik Sarkuysan'a. Arkadaşlar, ana metal sektöründe en çalışkan firmalardan birisi Sarkuysan. Burada öz sermaye karlılığı da oldukça yüksek. Verimli bir şirket. Değerli arkadaşlar, burada hedef fiyatımız kırk dokuz lira. Şu anda fiyat otuz bir virgül elli dört T L seviyesinde. kırk dokuz lira şu tepenin daha yukarısı yapıyor. Hisse fiyatı yirmi beş lira seviyesinde destek buldu. Sarkuysan için yirmi beş lira seviyeleri oldukça cazip bir fiyat. Hedef fiyat zaten kırk dokuz lira. Şirketin cari oranı bir küsürlü seviyelerde, normal bir seviyede, bir küsüratlı seviyelerde. Ancak Sarkuysan'ın döviz negatifliği var. Bir tek burada bir sıkıntı var. Böyle bir kusur şu önümüzdeki dönemde biraz sıkıştırabilir. Değerli arkadaşlar, Sarkuysan net ihracatçı olarak görülmüyor. Fakat mamul verdiği diğer şirketler net ihracatçı durumundalar. Net ihracatçı bir şirket olarak görülmediği için bu geçtiğimiz sene bir takım dezavantajlar ile karşılaştı. Yeni ekonomi anlayışında bu dezavantajlarını belki üzerinden atabilir. Evet, hedef fiyatımızı söyledik Sarkuysan'da.
Bu çok verimli bir şirket arkadaşlar. Verimli, karlı bir şirket. Döviz eksisinden dolayı bir parça negatif etkilenebilir ancak yine de sektörün en iyi kağıtlarından bir tanesi. Evet, bunu geçiyorum değerli arkadaşlar. Şimdi son olarak yükselen çelik hisse senedini değerlendiriyorum. Arkadaşlar bu da sizlerin sorduğunuz kağıtlardan bir tanesi. Burada fiyat dokuz virgül altmış iki lira. Bizim hedef fiyatımız on dokuz lira. Bu şirketin öz sermaye karlılığı şirketler ortalaması, sektör ortalamasında bulunuyor. Döviz eksisi veya artısı yok. Sektörün verimlilik açısından vasat olanlarla iyi olanlar arasında bir seviyede konumlanıyor. Verimli bir şirket olduğunu söyleyebilirim. Fakat karları çok yüksek değil. Bu yılın ilk üç ayında da yine istediğimiz gibi bir bilanço getirmedi. altı aylık ve dokuz aylık bilançolarını görmem lazım. Aynı şey Çemtaş için de geçerli, Erbosan için de geçerli. Değerli arkadaşlar, bu sektörde yedi tane kağıt seçtim. Sizlere değerlendirmek üzere sunulabilecek yedi kağıt. Bunlar içerisinde de bazılarında altı aylık, dokuz aylık bilançoları da görmek lazım. Çünkü ilk üç aylık bilançolarda burada bir parça negatiflik gözlemledim. Evet, bu sektörde bu kağıtlardan Sarkuysan bir parça daha öne çıkıyor. Bunu ifade edebilirim. Bunları değerlendirmek sizlerin ilave araştırmalarınızla ortaya çıkacak bir durum. Sonuçlanabilecek bir durumdur. Şimdi burada yükselen çelikte yine aynı şekilde düşen bir trend var. Biz bu düşen trendten henüz kurtulabilmiş değiliz. Şurada bir yatay hareket vardı. Yukarıya kırıldı gelen tiyolarla, iyi beklentilerle diyelim ve yukarıya doğru bir parça hareket oldu. Kağıt burada bir rahatlama imkanı buldu. Yatırımcısını bir parça rahatlattı. Ancak yükselen çelikte hedefimiz yukarılarda olmasına rağmen önümüzdeki ekonomik düzende durgunluk ve enflasyonun etkilerinin ne şekilde burada sektörde ortaya çıkacağını gözlemlememiz gerekecek. Değerli arkadaşlar, fazla sıkılaştırma yapılmayacaktır. Dövizi kontrol altında götürmeye çalışacaklardır. Bunları ne kadar başaracaklar? Bizim iki yıllık perspektifte düşünmemiz gerekiyor. Bunun ilk yarısı seçime yönelik politikalar eşliğinde, ikinci yarısı ise seçim sonrası politikalar eşliğinde gidecek bir dönemden söz ediyoruz. Evet değerli arkadaşlar, ana metal sektöründe değerlendirmelerimizde bunları ifade ediyoruz. Hedef fiyatlarımızı söyledik, şirketlerin durumlarını ifade ettik. Şimdi arkadaşlar burada videomu sona erdiriyorum. Hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç dilerim. Değerli arkadaşlar, hoşça kalın.